Herkese merhaba. Bugün 4 Temmuz Cuma. Yine spinle jig ve kaşık avı yapmak nasip kısmet oldu. Bugün sabah suyunda Güre'deydim. Tabii kameram yanımda olmadığı için video çekemedim ama en azından video avı sonu yapıp bilgi paylaşımı yapmak istedim. Bugün Güre'deydim. Güre'de biraz hava saat 8'e doğru bir patladı. Bayağı böyle bir dalgalı, rüzgarlı bir hava ve şartlar elverişli değil. O yüzden avı bitirdim. Aldıklarım da şükürler olsun yeterli. Kaçırdıklarım da oldu ama her şey nasip kısmet. Nasipten kısmetten ötesi olmaz. Daha güzelleri inşallah size nasip kısmet olur. Şöyle bir merayı göstereyim. Böyle. Zaten denizden falan anlayabiliyorsunuzdur. Burada tekneler, şeyler. Neyse, şimdi işin özüne gelelim. Şöyle yakışıklımızı koyalım. Şöyle elimle de bir ölçü yapayım ne kadar olduğunu anlayabilmeniz için. Şöyle. Balıkların boyları benim için gayet güzeldi. Bir şu arkadaş biraz onlara göre daha şeydi. Sonra bir sürpriz zarganamız oldu. Kaşığa geldi. Sonra bir yakışıklımız daha var. Böyle şurada bir tane daha kolyozumuz var. Ve son kolyozumuz da maşallah. Yani şükürler olsun. Şöyle balık aldık arkadaşlar. Hava bozmasaydı, devam etseydi iyi bir şekilde ben eminim devam edecekti ama bugünlük bu kadar nasip kısmetmiş. Nasipten kısmetten ötesi olmaz. Video çekmeye, paylaşım yapmaya devam edeceğim. İnşallah nasip kısmet olursa. Balıkesir taraflarındayım. Bakalım, belki de buralardan devam edeceğiz her şeye. İstanbul'da da yolumuz düşerse oradan da devam ederiz. Herkese rastgele. Bol şans diliyorum. Videoları beğenmeyi ve lütfen destek vermeyi de son olarak unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.